Yani Battlefield bilmem.
Şu mu?
İnternetten aldım, yok. Açalım.
YouTube, selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi şu görev etmeden önce aklıma şey geldi. Biz Michael'a bayağıdır geçmedik. Belki Michael'ın yan görevi cartı curtu bir şey olabilir. Bir Michael'a bir bakalım. Ondan sonra oraya doğru geçeriz zaten. Zaten şöyle bakarsak aynen Michael'da da aynı görevleri var. Şu anda tekrar bir kontrol edelim. Bir şey var mı burada görev mörev? Herhangi bir yerde bir görevimiz yok. Şuraları hiç açmamışız. Bir görev mörev olursa oraları da gidip açarız. Şu anda herhangi bir yerde bir görevimiz yok. Biz buraya doğru gideceğiz şimdilik. Şimdi arabamızı alalım. Yavaştan gidelim. Biz oraya doğru giderken siz de kanala bir abone olup like atarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkürler.
Yeah, them chicken coops was full of bears.
Şimdi kapatalım. Çünkü ben kayıt dışı ayarları falan yaparken girdiğimde Michael'da 50 tane arama geliyordu. Belki şu diğer karakterlerle birleştirdiğimiz görevler için olabilir. Olmayabilir. O yüzden dedim bir Michael'la gidelim oraya tamamen. Ortak görev sonuçta. Biz oraya giderken siz de kanala abone olup bu videoya bir like atarsanız çok seviniriz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkürler. Ama bir arama falan gelmedi şu an. Büyük ihtimal o görevlerle alakalıydı o aramalar. Tek bir tek bir görev kaldı şu an. O yüzden hızlıca oraya gidelim. Telefondan kaç görev kaldığını falan bakıyorduk da unuttum oraları. Hatırlarsam bir ara bakacağım. 65 mi 64 mi ne görev vardı toplam. Ne kadar şey unuttum hatırlamıyorum. Ha bak bir tane arama geldi Tracy.
Tracy, baby, you called?
Yeah, look, Dad, we're worried.
I'm worried too. I really want to see you.
Well, I don't want to see you. You need help. Like, serious, serious help. And if you don't get it, you're gonna be killed.
Tracy, I love you. But you don't know what the fuck you're talking about.
I tried, Daddy. That's all I could do.
Uyarı yapmış lan sadece öldürüleceksin diye. Hayırdır oğlum, bizi kim alabilir ama?
Bir olayımız yok yani. O yüzden geçebiliriz görevimize doğru. Ya yine askerin yere geldik. Hatta biz bu kadar şey çaldık ama yani. Bunları boş boşuna çalmadık sonuçta. Bir olayımız var burada, bir işimiz var. Bunlar bizden bir şey istemişler. Ne istediklerini hiç hatırlamıyorum şu an. O kadar zaman geçti ki anasını satayım. Yan görevlerde falan filan. Günü çünkü birkaç tane
Hey.
What's cracking? What T at?
görev yapıp video çekip çıkıyorum.
It's right there.
So we really finna do this shit? We finna risk our lives to rob some motherfucking government killers again?
Yep. Hey. All right.
So,
Listen up. Here's the plan. All right, Trevor.
Yeah.
I want you in this position up here. Okay, you're on lookout. Give me a heads up when the armored car comes by.
Okay, yeah.
I'm gonna be right here, in the garbage truck blocking the roadway. Franklin, you're in the alley, in a tow truck. Hope is they pull right up in front of you. When they do, you come at them hard. Bam.
<laughs> shit, here's hoping.
Yeah, after the hit, we blast open the doors, grab up all the cash, bonds, whatever it is. I take it to Haines guy.
Saw a little hope for homie.
As long as I am not on the ground when the shit goes down, okay?
Ölmedim sürece bir sonuç çıkmasın.
When the shit goes down, we'll handle it. You stay up here, on your post, eyes peeled.
Yeah.
Okay? We'll take the risk. Sound cool?
Shit, you the professional, dog.
And at least we're not wearing clown outfits. There's a plus.
Right, the masks.
What?
Let's see what we got here. Huh?
Real professional.
Oğlum biz topladık ya oğlum onları. Tiplere bakalım.
Let's do this. Let's go, let's go.
Ben de geçemiyorum. İlla çöp kamyonla gideceğiz evet. Çok uzak değilmiş okey. Öküz. Ağır vasıta var. Hı. Heyecan verici bir müzik çıkmaya başladı ortaya.
All right, T, I'm in position.
Hadi bakalım.
What's the ETA?
Just a second.
Hangisini götürüyoruz ki? Ha geldi.
There they are.
Ha bu para arabasını oynayacağız.
Incoming. Get ready to do your thing. Michael, you better get on your way.
Get moving, Em. Block both lanes of traffic.
Yan duracağız.
Just stop in the road and stay there.
I'm stopped. You're on, F.
Sanitation aren't meant to be here today.
Hey, man, I got these motherfuckers.
Tamam.
We got contact.
Come on, spit the sticky bomb.
I'm doing it.
Don't stand near the bomb, kid. Everyone out, let's go! On the ground now! Move it! My fucking ears! I'm fucking deaf, you complete
I saw that, man. Ice cold.
Ne yapıyor yavşak?
You hear all them sirens, dog?
Looks like they hit their panic button. Half the LSPD incoming.
F, get covered by those barriers. I'm going up here. Fuck! Fall back! We'll never get out of here.
Nerede ya?
We got a hold position.
Hey, this gonna be a nasty motherfucker, man.
Bu çatıdaydı değil mi?
Don't mind me!
Hey, it's them or us. We put these cops down and we move on.
Sürpriz.
Hey, fast. Hey, they coming from behind us, down the alleyway. You don't plug that alley, you're gonna get overrun.
Hey, the news team coming up the alley. Back left. Take care of them. Hey, if we don't deal with the news guys in the back left of the alley, man, they'll flank us.
Hey guys, I got a bazooka up here in case you need me to wade in. Come on, we need a
Sniper.
Window!
Michael burada.
Weather the storm! Hold tight!
Got that motherfucker. I dropped that fucking cop.
Ya hele.
Clear! Clear!
This one's out of it.
Çok mu uzakta oğlum? Ha bu çıktı.
Keep them down!
Hayır lan bir dakika.
You should have let us go. Hold them back.
There's tons of these assholes! Hold them! All we gotta do is ride this out! Just hold on!
Full spray. Michael'a.
There's more dudes in front of here.
Franklin geçiş çatıya.
I'm on them.
LSPD sniper team on
The roof opposite you, just to the right. You gotta take them out, T.
Keskin nişancı sağ çapraz çatıda onu indirmen lazım diyor. Sağ çapraz çatı nerede lan?
I see the snipers! I'll get rid of them!
They up on that building, man, right there.
Oğlum ben görmedim. Nasıl gördün amına?
These fucking snipers. They don't go, I will.
Weather the storm! Hold tight!
Ha buldum.
Shooter one is down.
Damn, man, you a cold motherfucker, dog.
Rooftop is clear of
Shooters! Incoming! Left side!
I'd stay out of my line of fire!
There's tons of these assholes!
Hold 'em! Keep 'em down!
I'm reloading!
Just hold on!
I dropped that fucking cop!
Sniper in the chopper, T. He's gotta go, man. And do it!
Helikopter hele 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 hele. İnmedi.
Shoot the fucking chopper!
İndi.
He clapped! You should have let us go! Not many left. This looks like a window to get out, F.
Geç.
Deal with the trash truck. I'll get the bonds to Steve's guy.
You all ready?
I'm on the move!
Better be!
Hey, man, shit, you look after yourself, dog, all right?
Shoot, damn it! Shoot!
Give me some help! I'm pinned! Reloading here!
Kaç arabamız vardı oğlum bizim? Ebesinin nikahı, ben oraya koydum ya, şimdi oraya mı gideceğim mecburen? Oradan mı alacağım? Lan bilseydim buraya yakın koyardım onu. Nereden bileyim? Sür dayı sür. Bas. Bizim peşimizde sonuçta mavişler yok şu an. Rahat rahat basıp gidebiliyoruz. Kaçış arabasıyla hünerlerimiz ve konuşmamız lazım. Büyük ihtimalle bir şeyler yaşanacak orada, kovalamacı. Az kaldı. Oğlum 2 mil uzağa bırakmışım amına koyayım ya. 2 mil ya. Bir de ben dağın tepesine falan filan götürdüm. Allah'tan oralarda şeyler bilmiyorum. Buralarda bulamadım.
Hey, fool! Shit, man.
Hiç de demiyor muyum çöp kamyonun burada ne işi var? Ama burada da bakalım. Dön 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 dön. Çöp kamyonu tahrip et. Yeter herhalde.
Everything cool?
Yeah, man, shit, that trash truck is trash, dog. You good?
Nice work. I'm about to meet this guy. I'll tell you how it goes.
Ne oldu lan? Nereye gittiniz oğlum siz orada? Ya da nasıl gidebildiniz oraya? Nasıl gidebildin oraya? Kaçış arabası derken Michael'ın 2 saniye oradan uzaklaşacağı arabaymış. Nereden bileyim? Motor koyardım. Darwin'in evine geldik. Açın lan kapıyı.
Got a package for Devin Weston.
Package for Mr. Weston. Come on.
Yeah, and I'm telling you that I don't give a flying fuck. <laughs> There you go, there you go. Boom! So long, motherfucker! Devin Weston.
Yeah, I remember you. The weekend interrogator. Invest wisely.
Hey, hold on, hold on. We're not done here yet. I got a job for you, bro.
5 top quality scores.
Big ticket cars, major payday, bro.
Sounds great. I got just the guy for you. I'll put you in touch.
No, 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 no. I don't want just some dude. I want you. I want your crew. I want pros on this.
You know, I don't give a fuck what you want, pencil neck.
I'll let them know you're interested.
I guess I just got you figured wrong, man.
Hey, what's the figure?
Tell me something. You like football? I got a stake in a sports investment venture. You like the market? I got some funds you can manage. Name your poison, man.
I just like sitting around watching old movies.
Oh, there we go. How about I hook you up with Solomon Richards?
Ortalık
Bullshit. Solomon Richards, the movie producer?
Yeah, he's retiring, man, and I'm doing a finance deal for his studio. I will make the connect just as soon as you
<sighs> All right. Oh, man. Solomon Richards.
Solomon Richards'la tanışmak için görev iş yapacağız amına.
Have a good one, boys.
O Devin, bu Solomon. Okey. Bir sonraki bölümde de görevlerimiz belli oldu arkadaşlar. Buradan devam edeceğiz. Kanala ve abone olup like atmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.
Hey, what up, Michael?
Telefon konuşması geldi.
Hey, man.
Açtım.
Listen, I got an interesting opportunity for you. An acquaintance of Dave's.
An FIB contact? Are you joking?
Relax. The guy's private sector. Very wealthy. Could be lucrative. Why don't you meet him and see what you think?
<sighs> All right, yeah, I'll think about it.
All right. Me and Trevor will be there too. I promise you. It's a step up for you. A real opportunity.
Franklin de büyük ihtimal oraya çağırdı. Şu an Franklin'in de orada görevi var. Bir bakalım, bir kontrol edelim ortak görevi mi diye. Aynı görevden mi bahsediyor diye.
Man, one of these days,
Ha, bu şeyin Solomon'la beraber gideceğiz. Okey. Burada bir tane görevimiz kalmış lan bizim. Verti diye. Bir yere bakarız.
I gotta get paid.
Arkadaşlar bölümümüzü burada bitirelim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanala ve abone olup videoya like atmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.